Su hayattır, su yaşam kaynağımızdır ve şehrimizin içme suyunu da bildiğiniz gibi Doğancı ve Nilüfer barajları karşılamakta. Tabii son yıllarda özellikle küresel ısınmanın, iklim değişikliğinin, kuraklığın çok konuşulduğu bir ortam içerisinde tabii şehir olarak biz de bunlardan nasibimizi aldık. Fakat aldığımız tedbirlerle Allah'a hamdolsun bugüne kadar bir sıkıntı yaşamadık. Bugün hem barajlardaki seviyelerimizi görmek hem de önemli bir açıklamayı da yapmak adına bir araya geldik. Önce şunu ifade edeyim ki seksen adet daha önceden hazırlanmış derin kuyumuzun yetmiş beş tane daha arttırıp yüz elli beş kuyuya çıkarmıştık. İyi ki çıkarmışız çünkü ciddi susuzluk yaşayabilirdik. Ve bir Eylül iki bin on dokuz tarihinden itibaren de bizler e, tabii ki kuyularımızı devreye almak durumunda kaldık. Aralıksız yaklaşık e, bir buçuk yıldan fazla oldu. E, yani on dokuz yirmi aydır kuyu takviyesiyle gidiyorduk ve bugün şükürler olsun asıl duyuracağımız konu da o ki e, artık kuyuları tamamen devre dışı bıraktık. E, Nilüfer Barajı'nda yüzde seksenlerdeyiz. Doğancı Barajı'nda şu an bulunduğumuz yerde ise yüzde yetmişlerdeyiz ve dolayısıyla da tamamen e, kaynak suyuyla süreci devam ettireceğimizi ben burada Bursalı hemşehrilerimizle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi yılı içerisinde e, yeraltı kaynaklarından kırk dokuz milyon metreküp su üretimi yapılmıştır. Nisan iki bin yirmi bir itibariyle e, tabii baraj doluluk oranlarımızı tamamen artmasıyla da az önce de ifade ettiğim gibi derin kuyularımız tamamen kapatılmıştır. Tabii Nilüfer ve Doğancı Barajı kapasitelerimiz yaklaşık yetmiş milyon metreküptür. E, şehrimizin hızlı nüfus artışı ve özellikle pandemi nedeniyle iki bin yirmi yılı merkez su tüketimimiz yüz kırk beş milyon metreküp civarında gerçekleştirmiştir. Dolayısıyla halkımızın su sıkıntısı yaşamaması adına devreye aldığımız kuyuların ne kadar doğru bir yatırım olduğunu gördük. Temennimiz şu, İnşallah vatandaşlarımız da özellikle tasarruf konusunda üzerlerine düşenlerini yaparlarsa sakın e, biz e, su seviyemiz yükseldi diye tabii bu konuda rehavete kapılmayalım. Ben her bir hemşerimizden özellikle büyük bir dikkat ve itina bekliyorum bununla alakalı. İnşallah hem kaynak suyu kullanalım ama özellikle yine üçüncü bir baraj olarak Çınarcık Barajı'nın devreye alınmasıyla ki kısa bir süre önce D S İ'den projelerini devraldık. İnşallah ihalesini gerçekleştirip e, Çınarcık Barajı'nda Bursa'yla buluşturduğumuzda iki bin elli yılına kadar Bursa olarak suyla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamayacağımız bir ortamı bir zemini inşallah hazırlamış olacağız. Ben Tabii ki önce Allah'a şükrediyorum. Özellikle son yağışlarla, karla beraber e, Bursa'mızın su kaynaklarının gelişmesi noktasında çok ciddi bir altyapı oluştu bize. Beraberinde de ekip arkadaşlarıma yedi yirmi dört Bursa'mızın su ihtiyacının temini noktasında hiçbir eksik aksağa sebep olmadan bu süreci sağladıkları için yürekten teşekkür ediyorum. Ve bugün itibariyle de yani e, dokuz Nisan iki bin yirmi bir itibariyle de tamamen kuyularımızın artık devre dışı bırakıldığını da özellikle ifade etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Bunu merkezden de online izliyoruz başkanım. Burada arkadaşların gördüğünü aynı şekilde BUSKİ merkezde de yirmi dört saat görevli arkadaşlarımız var. Onlar da sürekli buradaki görüntüleri merkezde, evet, BUSKİ merkezde de bu görüntüleri izliyor.
Hı. Doburca'da, şey, Buski'de.
Sadece kuyular.
Buski olarak toplam bir, bir yıllık e, elektrik giderimiz yüz on, yüz on milyon civarında falan.
Ha, BUSKİ yüz, yüz on milyon. Evet. Evet. Evet, Recep Bey evet dedi.